Evet, geçtiğimiz yılda konuşmuştuk. Geçen yılın ikinci yarısında özellikle ciddi bir ilaç sıkıntısı oldu. Ardından da bakanlık biliyorsunuz önlem aldı. Kur düzenlemesi yapıldı ve zam düzenlemesi de öne çekildi. Daha önce bir tarihte yapıldı ve bulunamayan ilaç sayısı belki azaldı ama 2023 yine sıkıntılı başladı. Konu artık bakana mektup yazılmasına kadar gelmiş durumda. Şimdi bu sorunun boyutunu konuşacağız. Tüm Eczacı İşverenler Sendikası yani TEİS basın sözcüsü Eczacı Sedat Sofugil konuğum olacak bu saat diliminde. Sayın Sofugil, hoş geldiniz diyorum efendim öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sayın Sofugil, biz sorun hafifledi diye düşünüyorduk. En azından 2023'te önceki yıla göre daha az ilaç sıkıntısı çekilir diye düşünüyorduk ama bu yıl böyle bir açık mektupla başladı. Bakanlığın harekete geçmesiyle yine de ilaç sıkıntısında bir azalma, bir ilaç sıkıntısının hala mevcut olduğunu izliyoruz. Hatta not aldım, 600-700 kalemde hala bir sıkıntı var zannediyorum. Öncelikle hangi kritik ilaçlar yok? Bu soruyla başlamak istiyorum efendim.
Öncelikle böyle bir imkan tanıdığınız için size çok teşekkür ediyorum. Bu yaşadığımız sıkıntıyı biliyorsunuz senelerdir sene sonlarında, yıl sonlarında tekrar tekrar yaşıyoruz. İlaç yokluğu ile ilgili sıkıntıyı yaşıyoruz. Bu seneki daha şiddetli olmaya başladı. Yaz başından itibaren, az önce yayınladığınız röportajlarda da belirtildiği üzere yaz başından itibaren ilaç yokları artmaya başladı. Bakanımız, Sayın Bakanımız 16 Aralık'ta sektör temsilcileriyle görüştü. 17 Aralık'ta bir Twitter mesajı yayınladı. Muhtemelen aradığınız ilacı ilk girdiğiniz eczanede bulabileceksiniz diye. Ama bu Twitter mesajının üzerinden tam bir ay geçti. Halen daha bu sıkıntılar devam ediyor. Bunun sebebi ilaç fiyat kararnamesinin güncel olmaması, ilaç fiyat kararnamesinin güncel sorunlara hitap etmemesi. Yani burada bir yapısal değişikliğe gitmek gerekiyor artık.
Nasıl bir...
Yani ilaç fiyat kararnamesi biliyorsunuz 2004 yılında yayınlanmıştı. 2004 yılında yayınlanan ilaç fiyat kararnamesi o günün koşullarına uygun, o günün ihtiyaçlarına cevap verebilecek nitelikteydi. Ama ancak günümüzde, yani bugüne gelindiğinde son 4-5 senedir 2018 yılından itibaren her sene biz Eylül-Ekim aylarından itibaren sıkıntı yaşamaya başladık. Çünkü senede bir defa ilaç fiyatının güncellenmesi, ilaç fiyatının belirlenmesinde kullanılan avro kurunun güncellenmesi sektörün normal işleyişini sağlayamıyor. İşin özeti bu.
Anladım. Buradaki kurun yeniden güncellenmesi gerekiyor diyorsunuz anladığım kadarıyla ve fiyat...
Yani şöyle ben orayı açayım. Sadece kurun güncellenmesi değil. İlaç biliyorsunuz vazgeçilemez, ertelenemez ihtiyaç ürünü.
Bunu sadece senede bir sefer güncelleme yaparak bununla ilgili düzenlemeyi senede bir defaya mahsus olaraktan gerçekleştirerekten sektörün işleyişini sağlıklı bir şekilde devam etmesi mümkün olmadığı artık anlaşılmış durumda. Öyle olduğu için de zaten Şubat ayında yürürlüğe girmesi gereken zam öne çekildi. Ona rağmen halen daha sektörde sıkıntılar devam ediyor. Biz diyoruz ki ilaç fiyat kararnamesi 2004 yılında, yani bundan 18 yıl önce yayınlandığı zaman doğruydu. O günün ihtiyaçlarına cevap veriyordu. Artık bugün şartlarında, koşullarında ihtiyaçlara cevap vermiyor. Sadece bizim açımızdan değil, üreticiler açısından sıkıntısı var. İthalatçılar açısından sıkıntısı var. Hastalarımız da mağdur oluyor.
Evet.
Hastalarımız da yeni fiyatlandırmalar yüzünden daha çok fiyat farkı ödüyorlar. Bununla ilgili düzenlemenin mutlaka mutlaka yeni baştan oturup sektör temsilcileriyle beraber karşılıklı mutabakata varılarak bir daha bu sorunları yaşamayacağımız şekilde yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Yoksa bu sıkıntı maalesef yine devam edecek gibi gözüküyor. Yani 2023 yılına böyle girdik ve maalesef bu şekilde devam edecek gibi gözüküyor. Biz bu sıkıntının devam etmemesi, sorun ortadan kalkması için bir an önce yeniden yasal düzenlemenin yenilenmesini talep ediyoruz.
Günümüz şartlarına uygun haline getirilmesi gerekiyor.
Tabii ki.
Bu yasal düzenlemenin o zamanki şartlara göre uygundu ama şimdi biraz daha sık belki fiyat güncellemesi yapmak gerekli, tıpkı ücretlerde olduğu gibi.
Tabii ki.
Şimdi bir de şu konuya değinmek istiyorum. Geçmişte biz ilaç sorunu olduğunda ne diyorduk? Muadilleri var diyorduk. Hatta az önceki röportajda da ekranlara taşıdık.
Evet.
Yine buradaki bir hasta eczaneye girdiğinde ilacı bulamadığında muadilini aldığını söylüyor. Şu an muadillerde de mi bir sıkıntı var?
Özellikle çok bilinen bir antibiyotik grubunda maalesef muadilleri de kalmadı. Şimdi yani iktisadi bir şeydir. Talep çoğalınca, talep patlaması yaşanınca arz yetişmez. Yani bu arzın taleple olan dengesindeki sıkıntıdan kaynaklanıyor. Zaten firmalar sene sonu itibariyle üretimi azaltmıştı, ham madde temininde sıkıntı çekiyorlardı. Öyle olunca mevcut olanlar da elimizde tükendi, depolarda da tükendi, firmalarda da tükendi. Yani şu an özellikle mevsimsel olaraktan çok tüketilen grip ilaçları, işte burun damlalarından tutun, göz damlaları, kulak damlalarına kadar kendileri olmadığı gibi eşdeğerleri, yani yerli üretim olan birebir aynı etken maddeyi içeren ilaçlar bile bulunamıyor. Yani o grupta verebileceğimiz ilaç, verebileceğimiz antibiyotik bulmakta ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Gelenler de, depolardan gelen ilaçlar da çok kısıtlı sayıda. Bir meslektaşım az önceki röportajda da belirtti. Tamam, 17 Aralık'tan önce, bakanımızın açıklamasından önce haftada bir kutu geliyordu. Şimdi belki 5 kutu geliyor da benim mesela kendi eczanemde günlük 10 kutu antibiyotiğe ihtiyacım var ki hastalarıma karşılık verebileyim. Haftada 5 kutu gelen ilaç hiç kimseye yetmiyor. Bu sıkıntının bir an önce çözülmesi gerekiyor. Bunun için de mutlaka mutlaka sektörün de hepimizin de sıkıntılarını giderecek. Çünkü eczane eczacıları olarak da bizim çok büyük sıkıntılarımız var.
Bu ilaç fiyat kararnamesinden kaynaklı olarak bunların tekrardan ele alınması, yeniden yazılması gerekiyor, yeniden yürürlüğe konulması gerekiyor diye düşünüyoruz.
Peki depolarda bekleyen ilaç var mı? Şimdi az önce getirdik röportajda da belirtti, orada görüşülen ecza deposu. Depolarda bekletiliyor mu ilaçlar?
Yok, depolarda bekletilen bir ilaç yok. Deponun bekletmesi ticari olaraktan kendine zarar verir. Yani depo satacak ki para kazanacak.
Hı hı.
Deponun hiçbir lehine olan...
Ama belirli miktarlarda eczanelere dağıtılıyor. O yüzden sizde de sıkıntı çıkıyor.
Şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Depolara kısıtlı sayıda bir şey geliyor. Şöyle düşünün. Siz orada yöneticisiniz, kanalınızda yöneticisiniz. Size ben bir hediye getiriyorum. 10 tane şeker var, 100 tane çalışanınız var. Ne yapacaksınız? Dağıtmanız için size getirdiğim zaman siz mecburen seçici davranmak zorunda kalırsınız. En yakınınızda oturandan başlarsınız dağıtmaya. En uzağa doğru artık kusura bakmayın 10 tane gelmişti, kalmadı diyeceksiniz. Yani sonuçta bu mantık, yani değişen bir şey yok.
Hı hı.
Sonuçta depo ticari bir kuruluş.
Evet.
İlaç firmaları da ticari kuruluş. Ve ticari kuruluşların da amacı kar elde etmektir. Kar elde etmek için de satışın gerçekleşmesi lazım. Satıştan sonra kar realizasyonu gerçekleşir. Yani satmamaları, üretmemeleri kendi lehlerine değil ama maliyeti kurtarmadığı noktada üretmemenin, satmamanın, ilaç firmaları için ithal etmemenin daha karlı olduğu bir noktaya geldik. Burası sıkıntılı çünkü ilaç maalesef telafi edilemeyen bir ürün. Yani meyve suyu içmezsiniz, onun yerine gazoz içersiniz. Gazoz içmezsiniz, onun yerine başka bir içecek kullanırsınız, ayran tüketebilirsiniz. Ama ilaç lazımsa olabilir ama ilaç size lazımsa, ilaca mutlaka ulaşmak zorundasınız ve bunun için de bizim slogan haline gelen bir deyişimiz var.
Ya da hiçbir şey içmeseniz de olabilir. Ya da hiçbir şey içmeseniz de olabilir ama ilaçta evet.
Yani bulunabilir, ulaşılabilir, erişilebilir olması lazım.
Sayın Sofugil, bir de şunu sormak istiyorum. Biraz önce anlatırken bir ham madde sıkıntısından da bahsettiniz. Şimdi burada temel mesele tabii ki fiyatlarda bir sıkıntı olduğunu anlıyorum ama ilaç yokluğu da, yani ham madde kaynaklı bir yokluk da aynı zamanda birlikte geldiği için mi biz bu kadar derinden hissediyoruz? Yani hem para hem ilaç yokluğu mu? İkisi birlikte mi, yoksa sadece fiyat sıkıntısından dolayı mı biz bu yansımaları yaşıyoruz?
Hepsi bir arada diyebiliriz. Ambalaj malzemesinde de sıkıntı var. Dünyada tedarik sorunları başladı biliyorsunuz. Pandemi sonrasında tedarik zincirlerinde kırılma başladı.
Evet.
Sadece bizim sektörümüzde değil, diğer sektörlerde de yaşanıyor. Yani şu an Avrupa Birliği ülkelerinde de bazı ilaçlarda yokluk yaşanıyor da bizim yaşadığımız sıkıntı şiddetli. Yani bizim yaşadığımız sıkıntının şiddeti büyük ve uzun sürüyor. Ve bu kronikleşti. Siz de biliyorsunuz geçen sene sizinle program yapmıştık. Yine bu dönemlerde yapmıştık. Bu dönemlerde yaptığımız programlarda hep aynı sorunu dile getiriyoruz. Burada demek ki bir sistemsel bir sorun var. Normalde biz bunu Mart-Nisan ayında haber yapmıyorsak veya hiç bugüne kadar Sayın Bakanımıza açık mektup yazmadıysak, kaleme almadıysak demek ki o aralarda bir sorun yaşamıyoruz. Burada yaşanan
Kalıcı bir çözüm nasıl olacak peki? Bu tedarik zincirindeki bu aksaklığı gidermek için nasıl kalıcı bir çözüm sunabiliriz?
Bu sorunun çözümü tabii ki sektör temsilcileri buna daha net cevap verirler. Ben şöyle bir söyleyeyim, izah edeyim, konuya açıklık getireyim. Siz maliyetlerin altında fiyatlandırma politikasına devam ettiğiniz müddetçe tedarik zincirinde devamlı sıkıntı yaşarsınız.
Hı hı.
Yani ekonominin gerçeklerine uygun bir şekilde fiyatlandırmaya gitmek gerekiyor. Şu an reel avro kuru, yani güncel avro kuru herhangi bir döviz büfesine gittiğinizde, almaya kalktığınızda 20 lira civarında bir avro kuru.
Evet.
İlaç fiyatında devletimizin belirlediği avro kuru şu an 10 lira 75 kuruş. 10 lira 75 kuruştan fiyat hesaplaması yapıyor. Ve biz ilaç fiyatlandırmasında 5 tane Avrupa ülkesini baz alıyoruz. Fransa, İspanya, Portekiz, Yunanistan ve İtalya. Bunların içerisinde de genellikle en ucuz olan Yunanistan olduğu için Yunanistan'ı tercih ediyoruz. Yunanistan'daki fiyatın da çok daha altında bir fiyattan ilaç ithal etmeye, ilaç üretmeye ve bunu halkımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Yani sektörün sıkıntısı burada, şöyle izah edeyim. Yunanistan'da 10 avroya mal olan bir ilaç bizde Türkiye'de 2 avroya mal oluyor Türk devleti için.
Peki.
Yani burada 5 kata yakın bir fark var. Böyle olunca da ilaç firmaları bu farkı tolere etmekte, finanse etmekte güçlük çekiyorlar. Bu sorunu gerçekçi fiyatlandırmalarla, gerçekçi ilaç fiyatlandırma, maliyet tabloları hazırlanabilir. Bunlar istenir firmalardan. Sadece referans fiyat uygulamasına bakılmaz. Çeşitli formülleri var. Bunlar teknik konular. Bunlarla ilgili sektör temsilcileriyle oturur yetkililer. Bununla ilgili yeniden bir ilaç fiyat kararnamesi hazırlarlarsa biz seneye bugünlerde sizinle tekrar aynı programı yapmak durumunda kalmayız diye ümit ediyorum.
Peki. Umuyoruz kalmayız. Hatta nasıl aştık diye umuyoruz, konuşuruz tekrar. Biz de sizin sesiniz olmuş olduk. Burada bu sıkıntıları ekranlara taşıdık.
Çok çok teşekkür ederiz. Çünkü ilaç sadece bizim için değil, sizin için de, evet, sizin için de, yani hepimiz için önemli bir konu.
Hem hastalarımızın da, tabii hastalarımızın da
Evet.
Allah herkese şifa versin. Eczacıların da tabii ki işi çok zor. Yani gelen bir hastaya ilaç yok demek oldukça tabii ki kötü bir duygu.
Bu akşam nöbetçiyim. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Yani duaya kaldı artık işimiz ve yetkililerin bu konuya el atmasına kaldı. Çok teşekkür ediyorum sorunumuzu dile getirdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. İyi nöbetler size de efendim. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Tüm Eczacı İşverenler Sendikası basın sözcüsü Eczacı Sedat Sofugil efendim bu saat diliminde de konuğumuz oldu. Umuyoruz bu sorun da en kısa sürede çözülür önerileri de iletti Sayın Sofugil. Şimdi